Günaydın arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Hadi bilin bakalım neredeyim ben.
Hani gelen var mı?
Biraz sonra damlarlar.
Hmm.
Biraz sonra gelirler. Benim Büşra pek bilmiyor da.
Ha.
Beni düşün ilk gösterim. Sabah. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Cep boyumla karşılıklı kahvaltı yapıyoruz. Yanımda da kızım var. Bildiğiniz gibi Mevlüt'e gel geldik Sakarya'ya. Elif selam. Hoş geldin Elif. Nasılsın? Elifciğim günaydın. Nasılsın? Şunu şuraya koy Büşra, yiyeceğim ben.
Şunun üstüne koy.
Hı hı. Hoş buldum ablam demiş Elif. Elif de, Elif kaç yaşındaydın sen? Elif kaç yaşındaydı? Elif Kocabaş.
Ben onu bilmiyorum. Ben bilmiyorum.
İyiyim Elifciğim, sen kaç yaşındasın?
Ama sürekli dinleme. Başı yok mu onun? Dur bir dakika, indirmedim daha.
Çatı dört kişi. yirmi iki yaşında. He.
Al.
Elif de yirmi iki yaşında Büşra.
Al. Hmm.
Bütün canlı yayınlarıma gelir sağ olsun. Hiç yalnız bırakmaz Elifciğim beni.
Al anne. Aslan.
Ama like atmadı. Havva niye yayına girmiyorsun sen?
Dur hanımı da.
<laughs> Havva boğaz peşinde, yayına bile girmiyor. Gördün mü Elif? Huriye hoş geldin.
Ama ben koyabilirim sana zahmet olmaz.
Ben geldim diyor. Huriyeciğim hoş geldin. Nasılsın? Neredeyim hadi bil bakalım.
Cep bu.
Huriye buldu cep boyu kız. Ankara'dan buldu vallahi beni.
Ben bulurum. Benden kaçmaz. Atakan hoş geldin. sıfır dört otuz dört. Bir de ben çay alabilir miyim?
Ha be.
Çatı dokuz, like iki tane.
Fesat demek hepsi.
Evet, fesat çok. Ablanın evi mi? Hayır Huriye.
Büşra.
Hadi bil bakalım. Akşam söyledim ya gideceğim diye.
Ruj ruj.
Ha.
He, rujsuz olmaz benim bardaklar.
Pek sosyetedir benim arkadaşım zengin ve elit.
Yok, hiç zengin ve elit değilim. Ben de herkes gibi bir Allah'ın kuluyum.
Koyayım.
Orası neresi olduğunu söyle hemen.
Sakarya.
Oh, aman Allah'ım, aman Allah'ım. O nasıl bir laftı? Huriye neredeyim biliyor musun? David ne dedin bilmiyorum. Ali hoş geldin Ali. Ne yapıyorsun, nasılsın?
Ona basınca ne oluyor?
Moderatör veriyorsun.
Niye veriyorsun herkese?
Devamlı gelen arkadaşlarım.
Şey, biraz var ya yavaş konuştu aşağıdakiler.
Evet, havadayım Huriye.
Sorumlu.
Hmm.
Havayı buldum.
Telefonu var ya, telefondan çıkıyorum konuşmaya.
Modumu ver. Verdik.
Vallahi bak.
Hmm.
Böyle kapıya geldi. Beni boğacaktı karşı komşularımız.
Aa,
O kadar kıymetli normal değil.
bu evde sesli konuşulmuyormuş arkadaşlar.
Ona göre haberin olsun.
Havva'nın Havva'nın komşusu sese, sesten rahatsız oluyormuş.
Rahatsız oluyor.
Böyle fısırdayacağım size.
Hadi bakalım araba
Gizli göster. Huriye gizli göster diyor.
Hayır, hayır asla çıkmam.
Huriye.
Hı, sakın.
Hayır gösteremez canım, istemiyorsa Allah Allah.
Hayır.
İstemiyor.
Ben e, kimseye çıkmadım çünkü Hazan'a da gittim, Lili'ye de girdim. Asla kendimi göstermem.
Göstermiyorlar. Asla dedi hem de. Beğenileri yapalım arkadaşlar demiş Alicio. Üfürükçü Hoca.
O ne la?
Üfürükçü Hoca. İlk defa geliyorsunuz galiba.
Dün tutuklandı üfürükçü kız.
Tanıyor musun? Nerede?
Televizyonda üfürükçü vardı, tutuklandı ya o mu?
Abone bile olmuş. Saygı duyarım diyor Huriyeciğim. Teşekkür ederim.
Evet. Yani saygı duymana sevinirim.
Rus arkadaşımız da gelmiş. Hoş gelmiş. Havvam diyor bak. Havva girsene yayına.
E, giriyorum, kim o?
Buradan ben mi okuyayım yani?
Dur kız, gireceğim şimdi.
Çatı dört yüz yirmi dört. Like yüz kırk. İnşallah o çatının yarısı da abone olur. Yarım saat, en fazla kırk dakika yayında duracağız arkadaşlar.
Hah, girdi.
Ondan sonra gidiyoruz.
Bunu.
Eroni hoş geldin. Hatırlamaz olur muyum? Tutuklanan bana el verdi diyor. Havva.
O zaman sen de gideceksin yakında.
Hı.
O zaman kendini kolla.
Allah.
<laughs>
Selam verdim kız Suriye'ye.
Huriye selam demiş. K K hoş geldin. Abone olup like at.
Kız ne zaman yüz kırk oldu?
Olur, olur. dört yüz otuz sekiz çatı. He.
Hayır yok. Ama
Hava'nın kanalı var mı Funda? Yok yok, Havva da sen gibi organik. Organik takılıyor.
canlıların muhtarıyım yazıyor.
Canlıların muhtarıyım yazıyor bak. Çok da <laughs> çok havalıyız. <laughs> Hayır yok ama canlıların muhtar. Evet muhtar. Muhtar hanım. Havvacığım. Herkes de sever sayar Havva'yı. Ama lakin kendini göstermiyor. Ne yapalım, ona da saygı göstereceğiz. Ekrana çift tıklayıp beğenileri yapalım demiş Alicio. Teşekkür ederiz efendim.
Yok ya bin dört yüz iki.
Çok mersi. Pak Hanford, hoş geldiniz.
Ay onu da dökmüşüm ben.
Havva önüne domates sosu döktü.
Sus kız. Kuş.
Huriye göstereyim mi sana?
Kız sus kızım. Kuş burnu kuş burnu dökmüş.
He, kuşburnu marmelatı döktü üstüne Havva.
Çok, çok havalı bir hanımefendi ama.
Çok havalı, evet.
Kim?
Sen.
Ben.
He.
Evet.
Yok kız.
Böyle baka kaldık biz.
Ciddim yok be.
He.
Evet çok havalı. Çok tatlı.
Bak, Büşra kimse öyle demez. Büşra herkesi sevmez biliyor musun?
Vallahi.
Yemin ederim sevmez.
Ha, sen de ben gibisi. Bak sevdiğimi canımı veririm, sevmediğimi hayatta yapmacık da yapmam. Sevmem.
Yapmacık yapmaz, sevmediğini boğar.
Sevme, ha aynı.
Bir de yüzüne belli ederim ben.
Belli eder.
Aynı ben, ben gibisi.
<laughs>
Kızlar bana ne diyor biliyor musun? Sevmeyebilirsin ama niye belli diyor? E sevmiyorum, zorlama.
Ah, Büşra da öyle.
Sen bir kafa.
Elif, birkaç haftada canlı yayınında mod kaldıysa bana verecektin.
Mod verince ne oluyor?
Elifciğim, sonra mod verelim, tamam mı?
Melis delisi nerede kız?
Melis delisi çalışıyor.
Bugün
Aa, bugün cumartesi. Kız Melis. Emine hoş geldin. Emine Açıkgöz. Abla merhaba, günaydın demiş. Emineciğim hoş geldin. Rus arkadaşımız ne yazıyorsa hala okuyamadık.
Tekrar ediyor.
Orayı kıssana şekerim.
Rusça öğreneceğiz ya.
He, İngilizce kursuna gideceğim.
Ben ben bir kız olsaydım ben.
Rus, Rusça'ya da gidebilirim.
Ben bir kız olsaydım ben.
Evet. İngiliz arkadaşlarımla konuşamıyorum.
Şey şey.
Edit, Edit hoş geldin. Selam.
Hava soğuk diye gitmiyor. Benim kızım yurt dışına da gidiyor. İşte
Hmm.
Tamam.
askeriyede çalışıyor burada Koçum fabrikasında.
Hmm.
Şey diye gidemiyor.
Bak K K yazmış, yazmış, çizmiş.
Şey, soğuk sevmiyor.
Klas diyor. Ha, bana klas diyor.
Ülkeyi sevmiyor.
Orasını anladım.
Hasta oluyor, onun için gitmiyor başka bir Çok.
Bir de orası fazla soğuk.
<laughs> Hoş, Edit hoş geldin. Abone olup like attın. Melis zengin değil mi? Aç göz çalışıyor.
yirmi tane bileziği varmış.
Çalışıyor halen.
Aslı var mı ki? Melis'in yirmi tane bileziği var.
yirmi bu kolunda, yirmi bu kolunda.
Kaç
Sen yanlış
Ay
grammış?
anlamışsın.
ben çatlayacağım şimdi. Benim elit zengin olmam lazım.
Kaç grammış?
yirmi, yirmi beş gram mı dedi?
Ciddi mi kız? Esas diyor. Şirketi varmış herhalde.
E yani var diyor, ben ne bileyim ben.
Aman ay ne bileyim burası sanal. Ben de takayım yirmi tane, kırk tane.
He.
Çarşamba da takacağım. Çık.
Melis duyuyor mu ne diyor Havva?
Orada mı Melis?
<laughs> Yok Melis.
Melis yok ki.
Abone olmadım, like da atmadım.
E sonra izlerse?
Niye ki Veron? Sonra izlemez.
İslam.
Ama birileri söylerse Havva arkandan bunu bunu dedi.
Heh, bir de o var.
He. Havva'm bizim gönlümüz zengin diyor bak. Huriye Ay da şeyde oturuyormuşlar.
Nerede?
Kuşadası'nda.
Ya.
Aa, o da iyiymiş.
He. Kuşadası'nda.
Aynen kız oraya.
Tranch Money. Money. Ne dedin? Avustralya'dan yazıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Anne, anne aynı sen. Tek parmak basıyor. <laughs> Annem de tek parmak.
Bununla yapamıyorum, bununla. Bak bir de elim şiş, bak benim elim kavuşmuyor.
Ya.
Bu, kolum
Aa.
Şeye gitsene.
karış.
Fizik tedavi.
Fizik tedaviye.
Fizik şeyi işte o doktoruma randevu alamadım. Gideceğim de. Bak.
Çatıda beklemeyelim arkadaşlar. Like atıp abone olalım. Medine, Medine. Fidan hoş geldin.
Çatıda olduğunu nereden görüyorsun anne?
Aha bak beş yüz altı kişi. yüz kırk dört like var.
Gerçek izleyen de o.
Evet.
He, gizli izliyor. Fesat kız onlar.
He, fesat. Hepsi fesat.
Benimki de fesat.
He.
Çatıdakiler hepiniz fesatsınız.
He, Allah belanızı versin çatıdakiler. Bak Büşra da anladı fesat olduğunuz.
Evet. Ya gizli gizli izliyorlar ama yazmıyor, like atmıyor, abone olmuyor.
Hı.
E niye izliyorsun o zaman?
He, oradan izliyor öyle. Funda ne yapıyor? Ne konuşuyor? Kim gelmiş yayınına?
Hmm. Onlar hepsi fesat ha.
He. Mülk Allah'ın, niye yükünü çekeyim? Allah na, namerte muhtaç etmesin.
Tamam.
Amin cümlemize.
Aynen öyle Huriye. Amin inşallah. Fidancığım hoş geldin. Nasılsın şekerim? Fidan da Antalya'da.
O da iyiymiş teyzemin yanında yani.
He, her yer.
Neresinde oturuyormuş?
Neredeydin Fidan? Lara, yok, Alanya, Alanya'da
Alanya'da.
Teyzem Lara'da oturuyor anne.
evet. Yok, Alanya'da oturuyor.
Fidan e, şeyle Funda'yla kızı bana kahvaltıya geldi.
Hmm.
Beni çok memnun ettiler kız.
Ay biz de çok memnun olduk.
Çok sevindim vallahi.
Biz de çok memnun olduk.
Ya biz de çok memnun olduk.
Ellerine
Aynı Funda
Neler,
kollarına sağlık.
kız.
neler hazırlamış neler.
Hiç vallahi bir şey bile yapamadım.
Yo yapmış.
Elim şey diye.
Ah, daha diyor ki hiçbir şey
Vallahi
Bir sürü bir şey yapmış, hatta
yapamam.
yapamadım.
fazla kaldı, yiyemedik.
Yiyemedik bile, hiç gereği yok. Ben sana hiçbir şey hazırlamam.
Eline koluna sağlık.
Bir kahve içelim.
Dedin dedin.
Benim maksadım seni görmek.
Evet evet. Bir kahvaltı
Ay, önemli olan o zaten, doğru.
Senin nur yüzünü görmekti.
Ay sağ ol canım benim.
Yoksa bir şey yemek değil canım benim.
Öyle demen bile yeter.
Neler hazırlamış neler.
Yok vallahi bak elim kırık olmasa ben börek neyle yapardım da.
Huriyeciğim ilk defa geldim. Hiç kimse bana abla bile bana,
Hiç gerek yok. Yemesek
Fırın aldım.
bana selam vermedi.
daha iyi, boş ver.
Edit verdim ya, hoş geldin dedim ya.
<laughs>
Berra hoş geldin demiş.
Aslan bacaklarını indir aşkım.
Bayer hoş geldin. Her biri Kürdistan.
Allah belanı versin senin.
Cep boyunu gördü artık gözü kimseyi görmez.
Allah belanı ver. Evet, evet, cep boyumla şey yaptım, buluştum. Yok öyle de demeyelim canım. Kimseyi görmez deyince Huriye alınır.
Akşam da kimse gelmez bu sefer de.
He.
Sevgi derdi umuyla kalırsın.
<laughs> Otur, otur cep boyundan derler bana.
He vallahi sus.
<laughs> Bayer, o ne demek oluyor?
Hava ablam mı yanındaki diyor. Yok yok kızı.
Kim o? Benim yanımdaki Büşra kızım.
Şey Fidan diyor.
Ee, Havva karşımda.
Hava gibi.
Havva Uluçay var ya.
Ben annemin tam sol tarafındayım. Yanında şeytan gibi fısıldayıp duruyor.
Göstermemi istemiyor Fidan. Yok Allah yok. Yok Allah yok.
Hayır göstermiyoruz. Göstermek istemiyorsa göstermiyoruz. Bence gösterme.
Ana Fidan, Fidan ben sana niye mod vermemişim?
Anne onu verince ne oluyor?
Ya yakın arkadaşlara mod ver.
Havası oluyor.
Hava bak bu bunun modu yoksa hiçbir yere gitmez.
Ama,
Asla.
Ha.
He?
ama herkes de veriyor kız bana.
E organiksin tabii verecekler.
Vallahi veriyorlar.
Ne yapabiliyor yani mesela o modu alınca o ne yapabiliyor?
O mesela bu mod bendeyken oraya küfür eden biri geldi. Bas üstüne postalıyor.
Ha.
Tabii.
Çok havalı.
Bayağı havalı, bildiğiniz gibi değil.
<laughs> Çok şeyli. <laughs> Kalbur kalbur. <laughs>
Bak ay canım ya gösterme diyor. Bak saygı gösteriyor görüyor musun?
Yok gösterme ablam.
Fidan.
Yok yok göstermiyorum.
Helal olsun.
İstemedi zaten. Gece gündüz üşenmiyorsun ya. Ne yaptın? Betta belli değil demiş. Mustafa'ya çok dokunmuş benim canlı yayın açmam.
Bak bak Hava ablam eli tom diyor. Ah canım Fidan'ım benim.
Kim o?
Verdim verdim.
Bakayım bir aşkım kim olduğuna bakayım, geri vereyim sana. Bakalım kimmiş?
Evet şekerim, elitler buluşması oldu. Bir gün seninle de buluşacağız inşallah.
Bakayım bir anneciğim. Tamam vereceğim.
Çok istiyorum Fidan seninle buluşmayı.
Bir bakabilir miyim? Onu indirelim mi oğlum?
Fidan bu koronada gelmek istedi de ben almadım vallahi eve.
Çok istemiştim.
Boşuna gelme dedim.
Bana he, vallahi öyle
İndiriyorum.
<laughs> Vallahi dedim.
dedi. Balkonun altında buluşalım Funda diyor bana, tamam mı?
Yok.
Şey on yedi otel miydi? on yedi otelin önünde durakta buluşalım Funda.
Ay sus onu da yanlış anlıyor.
Ben ben dedim o kadar yol geleceğim de otel duraklarından buluşacağım.
Dur dur.
Sen ne diyorsun kız? Sen ne ayaksın dedim ben buna bir gün.
Ama ben kimseyi almıyordum.
Kimse, o zaman kimse kimseyi almıyordu ki, geleceğimden değil ki ben laf olsun diye
Şu mu Aslan?
on sekiz ay anneme gitmedim ben biliyorsun.
konuşuyorduk.
Öp beni.
Hey, bizler de öyle hiç kimseye gitmedik. Korktu virüsten.
Değil mi?
Evet, hepimiz korktuk ama.
Ama sen yine şarjını bitirmek üzeresin Aslan.
Fidancığım.
Üstünü değiştireceğiz ama, tamam mı?
Fidan ne yapıyorsun? Yayın açacak mısın?
Korktu virüsten diyor, evet.
Arkadaşlar abone oluyor musunuz?
Sen mi ünlüsün ben mi demiş ki Gamze tak, Genze takımı.
Mustafa Leziz, Leziz hoş geldin. Günaydın, gününüz aydın olsun. Çok teşekkür ederim Lezizciğim. Sakarya'dayım. Havva Uluçay'ın yanında kahvaltı yapıyoruz.
Bunları silelim, tamam mı?
Karşılıklı göz göze bakarak şeyimle, cep boyumdan kahvaltı yapıyoruz.
Şu bebeği yiyelim bebeği. Silsene yumuşasın.
Çok da güzel hazırlanmış.
Ha, boş ver.
Şimdi biraz sonra yayını kapattıktan sonra Havva'yı da alıp kız kardeşime geçeceğim.
Silmeyeyim mi bunları? Dursun mu şöyle?
Sen de buyur gel Fidan demiş.
Dur babam bir şey yazmış bakalım.
He kız gelsin kız.
Öğlen sonu açarım ablam. Kaçta açacaksın ya? Mevlüt'e gidiyorum ben.
Şöyle yumuşasın, sabah erkenden de.
Yine ara ara yazarım Fidan. Çatıdan seni takip ederim.
Tamam anne.
Allah razı olsun.
Havva kim abla demiş, o kim bu? Cep boy, cep boy.
Fidan candır gerisi. Cidden Fidan karakteriyle on numara insan.
Şunlar dursun mu, sileyim mi? Dursun mu? Tamam. Şu, şunu mu oynayacağım?
Gerçekten bak Fidan. Bizim Medine var ya, yemin ederim
Aa, vallahi çok seviyorum o kadını.
Değiştireceğiz ama, tamam mı?
Deriyle, evet.
karakteriyle çoğu kişiyi satın alır bu
Gideceğiz
Neyse
kız.
ama abilere
o.
Heh, aynen öyle.
gideceğiz ya, abilere.
Helal olsun.
Kimseye yalakalığı yok. Kimseye şey boyun eğmez asla, minde, minneti olmaz.
Kimse mudanası yok. Helal olsun, evin hem erkeği hem kadını olmuş. Ben onu hep takdir ederim.
Fidan, Fidan vallahi hep takdir ediyorum Havva'nın da dediği gibi.
Anne şu Tener teyzemin şey ev, aldığı yerlere bir gidelim bakalım, eşofman varsa alırız belki ya.
Nerede?
Şimdi değil.
Şimdi mi?
Hayır canım, yarın yarın falan.
Şeyde mi?
He, tamam gideriz.
A V M'yi mi?
Yok yok şimdi değil, şimdi gidemeyiz zaten.
Çetin Kayalar var.
Teyzem şey.
Duydum da bilmiyorum.
Ay burada mıydı? Neyse teyzene sorarsın.
Hayır canım şimdi değil, şimdi teyzem.
Yok şimdi gidemeyiz. De, yarın gider alırız.
Şey de var. A V M de var.
Tamam yarın. A V M'de gideriz de şimdi değil ama ya.
Ha, yarın.
Yarın daha. Hı hı, şimdi teyzeme yetişelim de. Kim aslan o?
Sizler de öylesiniz ablam. Fidanım da aynı. Fidan bir ayrıdır. Kevser hoş geldin.
Kız bu leziz yemekleri ben tanıyorum. Bu beni niye tanımıyor? Havva Uluçay tanıdık mı diyor. O ben beş senedir bunun içindeyim.
Hava, Havva'yı tanımıyor musun Leziz?
Ben onu tanıyorum.
Tanıdık mı takipçi mi? He he en büyük takipçim. <laughs> Betüş'üm.
Hani şimdi organik ya.
He.
E, abone olduğumda olmuş oluyor mu?
Ama ben herkese gidiyorum.
He. Abone olur, izleme yapar. Onun kanalı olmadığı için onda bir şey izlemiyoruz.
Hmm.
Herkesin işine geliyor. Organikleri daha çok seviyorlar.
Hmm.
Evet.
Sadece e, abone olup takip edebiliyor, izleyebiliyor.
<laughs>
Hmm.
Mesela kanalı olanlar açıp daha yok.
Ayşenur hoş geldin.
Kanalı açan kaçıyor. Değil mi kız?
He.
Vallahi açıkça diyorum, kanalı açan gidiyor, gelmiyor bir daha.
Çok dertli o konuda.
Niye?
E işte iş bitti seninle.
Yapamıyor. Ha.
Seninle işi bitti. Doldurdu gitti. Açıldı kanalı.
E açılınca ne oluyor ki?
İşte onu bilmiyorum.
Hangisi doğru düzgün para kazanıyor Allah aşkına?
Aynı kazanıyor.
Hava attıkları yanlarına cabası kalıyor.
Yanına kalıyor. Doğru diyor.
Arkadaşlar like atalım, abone olalım. Selam nene demiş biri de, gördün mü? Evet neneyim, torunum orada bak oturuyor.
Evet, hem de iki tane torunu var.
İki tane torunum var. Gayet de halimden memnunum, mutluyum.
Yani normal. Hayatın akışı böyle zaten.
Yani
Esra'nınki daha küçük değil mi?
Esra'nın evet bebeği daha küçük.
iyiyim Huriye ablam, kızın
Aferin ya.
O işte Mart'ın birinde kırkı çıkmış olacak.
dersler var. Ona yardım ediyorum.
Ha
Çok zor bu sene
Daha çok küçük.
yavrum küçük.
ablam.
Benim kız da Urfa'da. Ben demiyorum memur ya. Şey, onun için annem biliyor da özelden.
Ha.
<laughs>
Ha.
Memur olduğu için demiyorum.
Hmm.
Diyorum ki bir buçuk senesi kaldı. Sakın oralarda doğurma, inan ki gelmem. Kız git oralarda yaşa.
Video delisi, teşekkür ederim.
Niye?
Kız sıcak.
Batuhan hoş geldin.
Sıcakta Eylül'de gittim ben öldüm.
Nasılsın abla? Beni tanıdın mı?
Cehenneme düştüm sandım.
Betül Şeref.
Neredeydi?
Ee, tanıt bakayım
Urfa.
Abo.
kendini biraz.
Kocası da bir ay oldu gideli. İnşaat mühendisi. O da tayin çıktı gitti.
E buraya nasıl geldi?
Önce eşi gelecek. Bu doldurunca üç sene sonra kendi gelecek.
Ha, ondan dolayı.
Üç sene bekliyor şimdi kadroya geçmedi.
Hmm. Ne kadar olmuş?
Hayır. Hasta değilim de yorgunum biraz Batuhan.
Ha, az kalmış.
Sabah erken kalktık sabah.
Ama kocası yanında ya.
Altı buçukta kalktım, yedi buçukta yoldaydık.
Bence de boş ver.
Ama o yokken biraz sıkıntılı.
Ondan olabilir. Havva'yı gösterir misin? Havva görünmek istemiyor Lezizciğim.
Korkuyordun.
Ne kadar desin.
Tabii.
Biliyorsun işte.
Aysel de merak etmiş seni.
Aysel kim diyor?
Diyor ki, leziz yemek tarifleri, Havva'yı gösterir misin diyor.
Hayır hayır.
Görünmek istemiyor şekerim.
Ben zaten ünlüyüm.
Dizinin çekimleri ne kadar sürecek? Yarım saat sürecek diye. Sen de o Rus arkadaşa yaz. Altay.
Dizi mi?
Rus birisi yazıyor orada.
Sana mı diyor dizi diye?
Oradan Rus birisi yazmış ki şey, dizi ne kadar sürecek diye.
Bunu izlemek yani.
Heh.
Ha.
Biri de Türkçe'ye çevirmiş, böyle böyle yazıyor sana diyor.
Türkçeyi zor konuşuyorum, okuyorum. Rusçayı nereden bileyim?
He.
<laughs> Doğru.
Vallahi bak.
Evet doğru ama anne saat kaç?
Melis yok. on bir kırk.
Saat kaç?
Havva hadi geleceksen hazırlan.
E, hazırlan bir elbise giyeceğim.
Tamam.
Bir de çorap giyeceğim.
Bura, bura.
Burayı da atalım mutfağa.
Hadi o zaman.
O zaman kek.
Arkadaşlar yayını kapatayım.
Şey, çaydanlığı da kapatayım.
Sonra yine görüşürüz.
Hemen ama kaldıralım, böyle günah kalmasın.
Her şey çok güzeldi Havvacığım.
Evet aşkım.
Aysel, Aysel kim diyor?
Harikaydı. Hadi gidin bye.
Aysel, e, Havva seni tanıyor da sen onu tanıyamadın herhalde.
Hani gerçekten bu kadar izleyen var mı?
Evet.
Allah Allah.
He.
Nasıl yaptın bunu?
Orada tünerler oraya.
Hayır, bu kadar izleyen var mı diyorum.
Bak yüz elli bir like var. Like'larını atıyorlar.
Ha, like atıyorlar.
He.
O kadar izleyen var şu an seni.
He. He. Beğenilerini yapıyorlar.
Nasıl yaptın?
Ben yaparım. Kaç tane abone geldi acaba böğün şu yayından?
sekiz bin küsür.
Öbüründen daha fazla o zaman bu.
He, sekiz bin küsür şeyim.
Öbürünü komple mi kapattın?
Tüm kapattım onu.
Dur tepsi getirecektim. Şunlara tepsi getir.
Gökçem hoş geldin. Gökçem kapatıyor, kapatıyorduk ya. Sesini duymak güzel Havva ablam.
Dur dur şurayı kaldırırsak bizim Gökçe'me. Gökçe Melek.
He Gökçeciğim.
Selam söyle.
Gökçem, e, Havva ablanın selamı var.
Herkes de tanıyor.
Cartimen hoş. Herkes tanır Havva'yı.
Tövbe estağfurullah.
Havva'yı herkes tanır. Bana sıfır. Sesini duymak güzel Havva ablam demiş. Zaten Havva dedi ki Fidan, sesimi duysunlar Funda dedi. Burada olduğunu bilsinler dedi. Bir canlı yayın aç dedi. Ben de dedim ki ya şey olur geç kalırız falan dedim. Buradan kız kardeşime gideceğiz ya. Bir yarım saat aç ver bir şey olmaz dedi. Öylelikle yarım saat açtım. Oo on dokuz dakika olmuş. Kız dökülüyor, döküldü, döküldü. Ay buradan dökülüyor.
Vallahi de. Dur kız peçete. Acele ediyorum. Aman sen de beni acele ettiriyorsun.
Marmelatı döktü. Yok bir şey etmiyorum. Sakin ol. Sakin.
Gökçe orada mı?
Relax.
Gökçe orada mı?
Gittin mi? Gülbahar. Havva'dayım. Göstermiyor kendini.
Bardak alabilir miyim?
Havva'ya...
Su istiyor da.
He?
Bardak.
Al.
Bardak bak, dolabı aç kızım şeyde.
Havva'ya bir selam ver bakalım. Sesini bir duysun.
Kim o?
Şey Havva diyorum Gülbahar'a.
Gülbahar. Selam Gülbahar. Lapçin mi?
Lapçin.
Ha, bak tanıyorum, onu da tanıyorum.
Lapçin.
Onu da tanıyorum.
Benim yayın şu an açık. Leziz senin her dakika açık yayının kı. <laughs> Gece bakıyorum yayının açık, gündüz bakıyorum yayının açık.
Gülbahar be, benim cep boyum geldi. Çok sevindim vallahi.
Funda abla, Havva abla çok değerlidir benim için. Allah se- seni, onu korusun.
Ay buraya da dökmüş. Kız niye telaş yaptın?
Amin Gökçeciğim, amin canım benim. Sen de bizim için çok değerlisin. Öpüyorum, selam sö- aleyküm selam demiş Gülbahar'cığım. Gülbahar'a da gitmiştik Büşra.
Ben gittim mi?
Yok, Gülay teyzenle gittik.
Ha evet.
Prensesim selam demiş. Aleyküm selam prensesim.
Bir şey yemediniz.
Saat dolmuyor.
Kız ben döktüm ben.
Benim de saat doldu da Leziz. Ee, şey ne diyorlar ona?
Görmemişim onun bastı. Burada böyle dursun yıkarım onu. Ana yere dökülmüş.
Aha, unuttum gördün mü?
Yok dursun sorun değil de.
Vallahi billahi.
iki bin üç yüz yirmi yedi saat yaptık anca.
Ben giyineyim mi?
Sen giyin bence, geç kalmayalım.
Tamam. Abdest alayım.
Hı hı.
Tek o zaman tutabilirsem.
Orada da alırsın.
Bir şey değil. Hiç almayayım çünkü tutamıyorum. Ama ne anlayacak bu boş.
Ne olmuş kız?
Ben. <laughs>
Allah canını cebine koymasın.
Kız kardeşime gideceğiz Gülbahar. Mevlüt okutturuyor ya bugün. Funda abla Rusçayı yaz, yazıyı tercüme ettim.
Çıkıyor mu bakayım bir?
Az yukarıda okuyabilirsin. Altay sonra bakarız ablam ya. iki bin üç yüz yirmi yedi demiş.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Yayınıma renk verdiniz. Çok teşekkürler. Akşam akşam herhalde açamam yayın. Rabbim dualarını kabul etsin. Amin inşallah Gülbahar'cığım.
Anneanneme Yasin okuyun.
He, Yasin okuyun. Dua edin. Yasin okumazsanız da dua edin.
Üç kulhu bir elham okuyun Allah rızası için.
He, aynen öyle.
Adı Nefise Çağırman. Onun ruhuna bağışlayın.
Kız yağlı balı koyduydum kaloriferin üstüne erisin diye.
Bak Büşra'yı görüyor musun?
Tüh, onu getirmeyi unutmuş.
Hiç önemli.
Vallahi bal taşırmış.
Ya olsun, ne olacak? Bir sürü bir şey vardı zaten.
Hiç gereği yok. Hiç gereği yok.
Eline koluna sağlık. Allah daha çok versin.
Çok şey yaptı. Mahcup kaldı. Tereyağıyla bal şeyin üstünde kalmış.
Ay olsun canım, Allah Allah, bir sürü bir şey yapmış.
Hilal Özkan teşekkür ederim. Esma teşekkür ederim. Hoş geldiniz gençler, çocuklar hoş geldiniz. Yayını kapatıyordum. Ben de abone olacağım. S C teşekkür ederim. Hemen abone ol. Evet. Gökçem çok teşekkürler. Hadi bir dahaki yayında görüşelim. Sırf Havva'nın o, burada olduğumu belli etmek için yayın açtık. Havvacığım çok ısrar etti. O yüzden açtık şekerim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.